Yeni yılın ilk çekiminden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz gördüğünüz gibi bu kırmızı şeker Fransız Peugeot 408 GT modeli. Ben bu modele gerçekten hayranım. Crossover diyebiliriz. Fastback diyorlar kendileri. SUV çizgileri var diyor Fransız marka. Ama bana göre hakikaten çok keyifli tasarımıyla, sportif çizgileriyle. Kimileri Lamborghini Urus'un mini diye düşünüyor. Ben de açıkçası aynı fikirdeyim. Daha küçüğü ama cazibeli, sportif. Özellikle altıgen çizgileri, tasarımdaki detayları da gerçekten insanı kendine hayran bırakıyor. Bu Peugeot 408 Allure ve GT olmak üzere iki pakette satışa sunuluyor ve bunun 1.2 litrelik bir motoru var. Ama detaylı ve açıkçası Mahmut Hayırlıoğlu'nun farklı bakışı videolarından yola çıkarak bunu satın alacağınız bu keyifli Fransız 408 GT'yi satın almanız için, niye satın almanız için nedenleri birkaç başlıkta sizlere aktarıyor olacağım bu videoda. En önemli özellikten biri benzersiz tasarımı. Peugeot 408 markanın yeni tasarım dilinin en iyi örneklerinden biri. Dinamik SUV kodlu fastback tasarımı aracın hem şık hem de sportif bir görünüme sahip olmasını sağlıyor gördüğünüz gibi bu kırmızı şimşek. İkincisi, geniş iç mekan. Sınıfının standartlarını belirleyen kabin konforu Peugeot 408'in AGR sertifikalı koltukları ile üstün bir sürüş ve konfor sağlıyor. Koltuklar sürücü için 2 hafıza ile 10 elektrikli ayar, yolcu için ise 6 yönlü elektrikli ayarlarıyla ve ayrıca da 5 farklı programa sahip 8 hava yastığı ve koltuk ısıtmalı işlevleriyle de donatılmış vaziyette. Ödüllü e-Cockpit yeni Peugeot 408'in bu e-Cockpit teknolojisiyle sürüş keyfini konforlu hale getiriyor ve bu keyfi arttırıyor.
Ve geldik 3. Peugeot 408'i satın alma nedeninize, performanslı motoru. Peugeot 408 1.2 litrelik 3 silindirli turbo benzinli motora sahip. Bu motor ve 230 Nm tork üretiyor. 8 ileri vitesli otomatik şanzımanlı bu motor aracı sıfırdan 100'e 10.4 saniyede ulaştırıyor. Ve geldik dördüncü özelliğe. Üstün teknolojisi güven ve güvenlik standartları. Peugeot 408 en güncel sürüş destek sistemleriyle donatılmış vaziyette. Bunlardan biri dur kalk, fonksiyonlu adaptif hız sabitleme sistemleri, aracın mesafeyi ayarlarken çarpışma uyarı, otomatik acil durum freni, 140 km saate kadar gece ve gündüz yayaları ve bisikletleri algılayabilen güvenlik sistemi. İşte tüm bunlar sizin de dikkatinizi ve ilginizi çekecektir. Peugeot 408'i satın almanız için önemli nedenlerden biri de aerodinamisi. Aerodinamisi ile birleşen verimlilik uzmanı motor Peugeot 408 Türkiye'ye ilk aşamada 3 silindirli 130 beygir PureTech içten yanmalı turbo ve benzinli motorla ithal ediliyor. 130 beygirlik maksimum güç, 230 Nm maksimum tork üreten motor, 8 ileri vitesli IAT 8 otomatik şanzıman ve start stop özelliği ile birlikte Euro 6.4 emisyon normunu taşıyor.
Altıncı özellik ise günlük kullanımı kolaylaştıran donanımlar. Peugeot 408 farklı donanımlar da sunuyor. Bunlar arasında yakın mesafeli eller serbest giriş ve çalıştırma, elektrikli bagaj kapağı ile eller serbest açma, ısıtmalı direksiyon simidi, çevre ve iç denetimli süper kilitlenme alarmı, elektrikli el freni, perdeli açılır tavanlar da bu araçtaki konforu arttıran özelliklerden biri. Geniş ve konforlu arka mekan. Benim boyum arkadaşlar 1.80 ve 80 kiloyum. Ve gördüğünüz gibi çok kolaylıkla, rahatlıkla bu araçta, yani Peugeot 408 GT'de rahatlıkla konforlu bir sürüş imkanı sunuyorum. Bu arada koltuklar benim kullanımıma göre ön koltukta sürücü koltuğu hazır ve ayarlı olduğu için, daha doğrusu buraya ben kullanarak geldiğim için ekip arkadaşımla beraber öndeki koltuk oturma düzeni de mesafesi de yine önde bir Mahmut Hayırlıoğlu'nun büyüklüğünde, fizik yapısında oturulacak bir konumda. Yani bunda ne demek oluyor? İki Mahmut Hayırlıoğlu, yani 2 1.80 boyunda iki tane insan sürücü koltuğunda konforlu bir sürüş yaparken arkada da diğer Mahmut Hayırlıoğlu, 1.80 boyundaki Mahmut Hayırlıoğlu keyifli bir sürüş ve konforlu bir seyahat imkanı sağlıyor Peugeot 408 GT.
Peugeot 408'in 2787 mm'lik dingil mesafesi arka koltuk yolcularına 188 mm diz mesafesi gibi geniş bir yaşam ve yolculuk alanı sunuyor. Arka koltukların katlanmasıyla bagaj hacmi de 1611 litreye ulaşıyor. İşte dediğim gibi bu konforlu araç ve sportif fastback Peugeot 408 gerçekten dikkat ve ilgi çekiyor. Almanız için tüm bu 7 nedenin dışında ayrıca şimdi size anlatacağım sonuç bölümüyle de rahatlıkla bu sonuç bölümünü dinledikten sonra kesinlikle karar verip Peugeot 408 sahibi olmak isteyebilirsiniz diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu keyifli Fransız, seksi Fransız fastback otomobili Peugeot 408'i almanız için nedenlerden biri dinamik ve yenilikçi tasarımı ve sınıfındaki rekabeti arttıran özellikleri, kabin konforu, üstün teknolojisi, güvenlik standartları, verimlilik uzmanı motoru, geniş iş hacmi, bagajı ve benzersiz bağlantı deneyimleri, günlük kullanımı kolaylaştıran seçenekleri ile dikkat çeken bir otomobil Peugeot 408 GT. Özellikle de benim gibi kırmızı olsun, 3 kuruş pahalı olsun diyorsanız kırmızı almanı, kırmızı Peugeot 408 GT'nin kırmızı renkli modelini almanızı tavsiye ederim. Biz farklı yorumlarla, farklı bakışla otomobilde, otomobil içinden otomobil geçen yaşamlara dokunmakta, ezber bozan yorumlarımızla ve farklı bakış açımızla sizlere bu otomobilleri niye satın almalıyızı anlatan videolarımıza devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin lütfen. YouTube'da Mahmut Hayırlıoğlu kanalında eğer bir arkadaşınız Peugeot 408'den ilgili fikir sahibi olmak istiyorsa, almak istiyorsa bu videoyu kısa süreli ve hızlı, sonuçlu ve etkili karar vermek istiyorsa Mahmut Hayırlıoğlu'nun bu videosunu izlemesini tavsiye ederim.
Bu keyifli videolardan, keyifli çalışmalarımızdan, Mahmut Hayırlıoğlu'nun farklı bakışından, otomobil yorumlarından haberdar olmak istiyorsanız yapmanız gereken zili basmanız ve sizi haberdar edecektir bu zil. Kendinize iyi bakın efendim. Sevgilerle.